Yanıma da yanı yanı başıma. Bu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Ay nedir kız o peçete?
Şaze, sen istek şarkı yazdım, onu isteyecektim.
Ya Şahanem yapma.
Sen karışma. Ver lan şunu. Yarın sabah sahilde buluşalım yaprak. Kız, bu şarkıyı yeni mi bestelendi? Ben niye bilmem bu şarkıyı?
Şahane, vallahi ben de duymadım. <laughs>
Ay doğru, çok yeni bir şarkıdır. Duymamış olabilirsiniz.
Biz de bunu yedik değil mi? Kız, ben seni boğarım. Haberin olsun.
Şahane misafir sayılır, yapma ya.
Bu son. Bir daha kefenini hazırlamadan Ferhat'a yaklaşma. Kış, kış.
Yürü hadi.
Çal lan.
Tamam.
Götüngenle Ethem'in kızı işte, ne olacak? Bu da götüngenli.
Ah! Ah! Ölüyorum sancıdan. Ah! Ah! Ah!
Baba. Baba ne oldu ya?
Abi, ne var?
Baba.
Yunus iyi misin be?
Şuramda bir ağrı var, bacağımı kıpırdatamıyorum. Ah! Ah!
Fıtık mı be?
E, hemen hastaneye kaldırmamız lazım be.
Korkmayın. Hastaneye kaldıralım, hemencecik iyileşir.
Ay, ay.
Fıtıktır değil mi? Başka bir şey değil. Aliş hadi koş fıtık çevir.
Koş koş koş.
Hadi.
Muharrem abi. Hadi sen de tut da bir sırtımıza taşıyalım.
Aman aman yavaş.
Yavaş yavaş yavaş.
Aman Muharrem yavaş.
Kız! Nerede kaldı bu çay? Delil! Adın bata nerede kaldın kız? Kız sana derim.
Buyur Pembe abla çayın.
Kız gelin gibi Allah seni ne yapmasın bilmem ki. Koy kız şunu yere. Kız bu çayın hali ne? İmamın abdest suyuna benzetmişsin. Git şunu değiştir haydi.
Tövbe tövbe. Tövbe.
Kız konuşma vır vır, o dilini söker alırım kökünden ha.
Ben bakarım anacığım.
Hah, bak kızım bak sen bak canım benim.
Alo benim, buyurun.
Kim kız?
Mankenlik ajansından ararlar.
Çok güzel arasınlar tabii arasınlar.
Anladım. Gene dükkan açılışı mıdır? Tamam.
Ben bilirim o adresi. Oldu. Hemen gelirim. Size iyi günler. Kız ana ben çıkarım. İş çıktı gene. Gene bir açılışa katılacağım.
Git güzel kızım. Güzel güzel git, güzel güzel çalış, güzel güzel paraları getir anacığına. Hadi yolun açık olsun.
Tamam.
Haydi kızım.
Hadi eyvallah.
Çay oldun, adın batsın.
Buyur Pembe abla çayın.
Kız bu sefer de zift gibi yapmışsın. Kız sen neye yararsın? E? Bir çay bile demleyemiyorsun.
Hadi be coşmuş kılıklı karı. Çayı bahane edip bana eziyet edersin sen be.
Kız çok konuşma. Kapı çalar, git kapıya bak.
Az yedi kendine bir hizmetçi tut Pembe abla. Babanın uşağı yok burada. Git kendin bak. Al çayını da kendin koy. Ne yaparsan yap.
Demek öyle. Evraklarını hazırla, akşam senin gelince imzalayacaksın. Tek celsede de boşatacağım seni.
Ablacığım ver o mübarek elini öpeyim.
Öp. Ah canım benim, öp oğlum.
Ben de öpeyim abla.
Sen de öp. Lan öpün de yani. Siz şimdi benim bu mübarek elimi niye öpersiniz? Şimdi ben onu şey ettiremiyorum.
Ablacığım kafede fal baktın ya. Söylediğin at sayesinde tam yüz yirmi milyar kazandım. Bu da sizin efendim. Buyurun.
Sen şimdi yüz yirmi milyar mı dedin?
Evet abla.
Lan dediğim at geldi. Bildim değil mi?
Bildin abla.
Ben o zaman gerçek falcıyım ha.
Öylesin tabii abla.
Ee?
Dediğin at son anda kanatlandı sanki abla.
Ne diyorsun?
Geldi bütün atları geçti.
Çok büyük falcısın be abla.
Öyleyim, öyleyim değil mi? Kurban olduğumun Allah'ı bana her bir şeyi gösterir.
Kurban olayım. Bizim de falımıza bak abla.
Abla ne olur bizimkine de bak Ne olur be abla.
Kaç paraysa verelim.
Dur yavaş yavaş teker teker gelin. Merak etmeyin ben hepinizin şeyine falına bakacağım. Şimdi burada dur bakayım ne diyor uçan kuş. Sen ona git.
Tamam.
Burada da çılgın Ömer vardır.
Ay doktorcum kadın olmak istiyorum. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna bile geldim. Şu küçük fazlalığı alıverin de kadın olayım artık.
Dosyanızda her şey yazıyor.
Ay, çok korkuyorum doktor. Keserken çok acımaz değil mi?
Korkmayın. Cerrahımız işini çok iyi biliyor. Buyurun dosyanızı, odanızda bekleyin.
Teşekkür ederim.
Ay.
Ay pardon be bacım. Ay.
Aman doktorcum derdime bir çare, ağrıdan gebereceğim.
Ay yardım edin abime doktor bey.
Ama lütfen siz dışarıda bekler misiniz? Hastamızla baş başa bırakın.
Baba ben acıyor da.
Olur lütfen dışarı çık.
Hadi beleşe çıkalım be.
Hadi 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 hadi.
Nereniz ağrıyor beyefendi?
Kasıklarım, bacağım çekiliyor resmen.
Peki burada ağrı var mı?
Ah!
Var. Burada ağrı var mı? Oh. Geçmiş olsun. Fıtık ameliyatı olmanız gerekiyor.
Hemen ameliyat edin kurban olayım. Yeter ki bu dertten kurtarın beni.
Bir bakalım. Buyurun dosyanızı. Hemşire hanım beyefendiyi yatırın.
Tamam.
Hocamızla bir konuşalım. Ameliyatınızı o yapacak çünkü.
Tamam. Oh.
Heh. Selim. Herkes tek sıra olacak. Hiza alsınlar. Kollar
Hadi herkes tek sıra olsun. Hizaya gel. Uzat kolları, uzat uzat uzat. uzat.
Gel kafa.
Hadi Bozma sırayı, bozma.
Sen hizayı bozma, içeri gir. Merak etmeyin. Hepinizin ganyan falına bakacağım. Hepinizi zengin yapacağım Allah'ın izniyle. Ay canım benim. Lan söyle bak, taşıyor sıra taşıyor.
Ya sırayı bozma be. Gir içeri. Bak gel içeri. Gir.
Pembe kız bu kuyruk ne böyle? Hayrola?
Ayrola ayrola. Yoğurdum ayran ola. Bana her gün bayram ola. Çatla da patla. Görür müsün kısmet karısı? Çıkar fallarım. Kuyruk olur herkes kapımda.
Abi sen ne anlarsın faldan, uydurukçu karı. Barolar bu karı yalan söyler. En kral falcı benim. Bana gelin bana.
Cart kaba kağıt.